Merhaba arkadaşlar. Bugün size hamsi ile geldim. Çok güzel hamsi tava yapacağım. Millet bunu böyle çiçek gibi yapıp üzerini kapatır. Sonra güzelce ters çevirir ya. Ben öyle yapmıyorum. Ayrı ayrı yapıyorum. Çünkü sıcak seviyoruz. Tabakla ters çeviriyorum. Şimdiden bilginiz olsun. Haydi başlayalım. Unla tuzu da karıştırdım. Hamsilerim güzelce yıkandı. Süzdüm. Şu şekilde diğer tabağa alıyorum. Tabamda çok un olmasın diye. Çünkü yanıyor. Bakın şöyle, çok fazla değil. Tuzladığım hamsileri mısır ununa buluyorum. Balık çok severiz ve çok da faydalı. Çocuklarım da çok seviyor Allah'tan. Bu konuda sorun yaşamıyorum. Anne çiçek yap diyorlar. Dediğim gibi millet tek tavada çevirir. Ben sıcak olsun diye iki tavada arkalı önlü yapıyorum. Çok güzel oluyor. Yanına roka salatası. Roka salatamı çekemeyebilirim. Hemen paylaşayım sizinle. Bir demet roka, yarım demet maydanoz, 2 diş sarımsak. Güzelce doğrayın. Nar ekşisi, limon, zeytinyağı gezdirin. Mis gibi bir salata. O kadar yakışıyor ki anlatamam. Bu şekilde görüyorsunuz. Buluyorum. Balıkları unladım. Şimdi çiçek gibi dizeceğim. Benim çocuklar çiçek diyorlar. Bu şekilde. Şimdi dizeceğim. Tavamı yağladım. Tavamı yağladım güzelce. Şimdi balıkları dizeceğim. Bu şekilde. Benim çocuklar çiçek diyorlar. Çiçek yapacağım. Çocuklarımın çiçeği hazır. Çok seviyorlar. Şimdi kızartacağım.
Şöyle hamsi koydum tavaya, başladı oynamaya. Söyleyemedim de. Zaten hiç söyleyemiyorum böyle şeyleri. Bakın ne kadar güzel kızarıyor. Şimdi tabakla çevireceğim demiştim. Gerek kalmadı. Çünkü yemeği biraz geç yiyeceğiz. Direkt kendi tavasıyla çevireceğim arkadaşlar. Kızardı. Şimdi çeviriyoruz. Şu şekilde. Bakın ne kadar güzel. Biraz daha kızarabilir ama. Ben biraz daha kızartacağım. Evet, böyle kızartıyoruz.
Anne, balığı o kadar çok güzel yapıyorsun ki canım çekti.
Oy kurban olurum kızım benim. Şöyle. Şimdi ters çevireceğim. Geçen çevirmiştim ya. Çok kızarmamıştı. Tekrar biraz daha kızarttım. Balığım mis gibi görüyorsunuz, çiçek. Şimdiden deneyenlere şifa olsun. Bu arada size bir tüyo vereyim. Evde balık kokusu çok kötü. Sonrasında özellikle çok ağır bir koku kalıyor. Bunu engellemek için hemen size göstereyim arkadaşlarım. Şöyle cezvede, bakın şöyle cezveye çok az su koyuyorum. Bir tatlı kaşığı karanfil. Yanında kısık ateşle kaynatıyorum. Onun dumanı tüm balığın kokusunu alıyor. Mis gibi. İstersen misafir çağır, istersen sabah uyandığında o evde balık pişmiş mi, pişmemiş mi kimse anlamaz. Mutlaka deneyin. Şimdiden herkese tekrardan şifa olsun. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Çok teşekkür ederim şimdiden. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.